Arkadaşlar selamlar. Oğlum bu ne biçim Granny? Neyse. Granny ile oynayalım. Tamam mı? Sizinle. Oğlum bu niye anime kızı bir Granny? Yani hiç benlik değil neyse. Continue. Direkt continue diyorum. Siz, ben Granny'yi az çok biliyorum arkadaşlar. O yüzden hemen buradan direkt ya ben oyunu azıcık bildiğim için fazla şey yapmayacağım. Bir de oyunun bazı bug'larını da biliyorum. Ama hiç oyunu bitireceğimi sanmayın yani. Yok öyle şey. Oğlum niye karanlık burası? Neyse hemen Granny'yi çağıralım. Ve dolaba girelim. Lan lan lan. Yatağın altına gir. Tamam. Neredesin lan? Granny. Şu bir de atak. Bir de girek. Granny'yi bug yapmaya çalışıyorum şu anda. Geldi. Granny gel gel. Hadi. Oldu mu? Nasıl yani? Oldu arkadaşlar. Bu ne biçim yani? Google neyse. Aa, oldu, bug oldu. Ne ver? Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse. Granny'e baksa. Ne haber Granny? Şimdi bir bak da şuradan bakın. Şurada bir şey parla, parladı ya. Atıyorsunuz. Ve bir şey parladı mı şurada attığınızda şuraya düşüyor arkadaşlar. Deneyelim. Bu Granny de bir şey yani. Bakın gözüktü mesela. Şuradan attım. Düşürdü mü? Yok. Neyse şimdi onu denemiyorum. Ne haber Granny? Şimdi bakalım burada ne var? Burada ne yazıyor? Bu evden kaç. Ve sanki ben de kalmak istiyordum burada. Neyse. Ben de çok kalmak istemiştim bu e, o şeyde. Neyse konuşamıyorum zaten, konuşmayayım daha iyi. Şimdi bakalım evi gezelim azıcık. Şurayı da böyle. Bura niye kilitli lan? Normalde bura kilitli miydi arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Neyse. Tam Granny'yi bug yaptık. Güzel oyunu bitirebiliriz. Hiç bilmiyordum bu arada. <laughs> Kafadan uydurdum ve gerçekten de bug oldu. Çünkü herkes yapıyordu yani. Ben neden yapmayayım ki dedim. Bu arada arkadaşlar kapıdan kaçacağım. Şurayı açalım. Ah, hayır. Ya.
Hayır, anahtar. Ya buradaymış. Tamam tamam. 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 Buraya mı açacağım? Ee, sanırım. Bakayım. Yok. Bununla mı açacağım? Ha evet tamam. Şimdi ne yapacağım? Şuradan direkt. Buna. Dur. Bir dakika. Buradan bir bak daha biliyorum. Ama çok değişik bir bak. Buradan anahtarı alabiliyorduk burada. Bir tane anahtar var burada da. Şöyle, aha. Hadi. Bir dakika. Burayı açmam lazım değil mi? Neyse umurumda değil. Ben buraya girmeyeceğim. Şurada ışık var. Şuraya açak. Aa bak buradan benzin var. Şuradan şey inelim. Eğilerek. Çıkalım buradan. Bura nereymiş? Burada ne yazıyorsa artık. Tam bura şey değilmiş ki. Ya kapalı değil. Ha, buraydı kapalı olan diğeri. Diğeri değilmiş. Tamam. Granny hala orada mısın? Bakalım. Granny yazık oldu sana ya. Granny. Sen niye anime kızısın ve neden çok hızlısın? Neyse umurumda bile değil. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapabilirim? Aa bak burada tabancanın şey, tabanca diyorum. Sanki tabanca. Çok tabancaymış. Bu ne lan? Bu ne? Yorumlara yardımlarınızı alırım da bu ne oğlum? Bunun uğradığını. Bakayım. Kesin canlanacak. Kaç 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 kaç. Orayla benim ilgim yok. Direkt direkt atlıyor şuradan. Ah. Kafam. Şöyle o P U B G oynuyorum sandım ya. Ya neden hala korkuyorum bu Granny'nin yakalama sesi yüzünden. Nedense. Neden? Neyse. Ha şunu böyle koyduk. Tamam bak burada da bu varmış. Güzel nasip olmuş. Bu nasip ya, ben ne diyorum. Burada bir şey yok. Bura nere? Bunu aç. Aha. Yok bura nerenin anahtarı? Buranın mı? Yok. Nerenin anahtarı bu? Bakalım hemen. Bakalım bakalım bakalım.
Nerenin anahtarıysa aranın. Hemen şu, ya bak ya. Heh, tamam. Arkadaşlar benimki değişik bir şeymiş. Şu mu? Bu ne lan? Bu ne? Eskiden yoktu bu. Hala hatırlamıyorum da. Şuradan bir şeyler. Bu ne? Neyse şurada bir şey var mı? Aa, benim oynadığım mod çıktı. Ben bunda oyunu bitirmiştim.
Tamam anne.
Ben bunda oyunu bitirmiştim. Hı. Tamam, ben bu modda oyunu bitirmişim. O zaman ne yapacağımı biliyorum. Çünkü her şeyin nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu moda oynadım. Şimdi bakın. Şuradan çıkacağız arkadaşlar. Şuradan şuraya geleceğiz. Şuradan git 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 git. Şurayı yıkacağız böyle. Şurada aşağı ineceğiz. Şuradan hemen seni açacağız değil mi? Aynen öyle. Sana ne için aldım ki ben? Aa, buldum ne için aldığımı. Gelin arkadaşlar. Buradan da aşağı inelim. Şimdi. <clears throat> Bismillah. Kargayı niye vurdum ben? Şimdi alabilirim. Aa. Niye kızıyorsun şimdi sen bana? Hı? Dayak mı istiyorsun sen? Canı gitmiyor ya, neyse. İlla yan vermemiz lazım, neyse. Bir şey olmaz. Şimdi şurada kırmızı bir şey var. Ve görmüş olduğunuz gibi onu vurmaya çalışacağım. Tek attım. O çekiç ve bu çıktı. Buna ananı satayım. Neyse. Koş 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 koş. Şurayı, şurayı, şurayı. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık, Granny gelecek sanki. Et mi? Örümcek için mi? Örümceği boş verin. Aha. Bak bekleyin, tamam mı? Hepinizi yavaş yavaş alacağım. Hatırladım be, sonunda hatırladım. Arkadaşlar bu arada şey sonuncu şey için. Of, çok kötü. Sonuncu kırmızı anahtar nerede mi diyeceksiniz? Bence sormayın. Gerçekten sormayın. Ne haber Granny? Döveyim mi seni? Döveyim mi? Döveyim mi? Döveyim mi? Bir de vuruyormuş bir tane. Düşünsenize. Ama düşünün. Beddua etmeyin. Düşünün ya. Bakın burada bir şey yoktu hatırlıyorsam, evet.
Tamam. Şimdi şurayı yıkalım. Yine her zamanki gibi her şeyi yıktığımız gibi. Burada aha. Bak sana ihtiyacım var. Gel buraya. Kapı için bu. Bu kapı için. Ya bence ben korkmayayım ya. Çünkü şey, hani Granny yok ya, rahattayız biz. Evet buydu. Bu da indiğine göre sıra bunda bekle. Sıra da geliyoruz yavaş yavaş. Geliyoruz kapı geliyoruz. Geliyoruz. Şuradan hemen aşağı inelim. Bakın oradan onun çıkması güzeldi. Şimdi bakın şuradan şunu alacağım. Getir getir getir. Bak burada hiç gitmiyor. Neyse burada da bir şey vardı. Hatırlasam yokmuş. Pek hatırlamıyorum bu arada. Evet silahı tamamladık bu arada, haberiniz olsun. Son bir tane kaldı. Onun da nerede olduğunu biliyorum. Ama hiçbir işe yaramayacağı için bana ne. O yüzden bir dakika bir dakika. Şu Granny'nin sesi beni ürkütüyor. Gerçekten. Şimdi ne yapabiliriz? Bununla ne yapabiliriz? Şurayı yık. Oyunu nasıl bitireceğim? Ne biliyorum ama Granny'de şimdi Granny al senin olsun. Gidelim gidelim gidelim. Bir dakika, diğer şey burada değil. Silah niye tamamlıyor ki gerçi, ben ok var ki ya. Ben malım ya, sakarım ya. Şimdi benim pasta anahtar için tornavidaya ihtiyacım var. Tornavida için de neye ihtiyacım olduğunu sorgulamayın. Buradan içinden bir şey çıkıyor, evet. Çıktı. Aha buradaydın değil mi lan sen, gel buraya. Örümceğin şeyi nerede ya? Ay, ay ne oluyor? Oo. Hiç ölür müyüm? Ölürüm. Öleceğim. Evet. Hiç ölmeyeceğim değil arkadaşlar. Kesin öleceğim yani. Hep ölmeyeceğim değildir belki de. Her zaman ölmeyeceğiz değil. Bazen herkes ölür, bazen herkes ölmez. Granny'yi vurabiliyorum değil mi lan? Ama vurursam geri bak yapmak zorunda kalırım. O yüzden yapmayacağım. Kesinlikle. Bununla ne yapacağımı biliyorum.
Bismillah, bismillah. Sen ağzını sıçayım. Tamam, ver bakalım şu tornavidaya ihtiyacım vardı. Çok teşekkür ederim. Kargada zaten hiçbir şey yok bu arada. O yüzden kargayı vurmayacağım. Gerek yok. Lan lan geç. Hı, tamam. Buradan ne yapıyorduk? Nereye gitmem gerekiyordu ya? Etrafında dolandım. Ne haber Granny? Seni görmek güzel. Of ya, çok zor. Deli oluyorum. Burada değil miydi ya? Ha, burada. Şimdi bakalım buradan ne çıkacak. Kesin paslı anahtar. Ne? Mavi anahtar mı? Mavi anahtar ne alaka ya? Bir dakika. Mavi anahtar şeye gidiyordu. Gelin. Gel gel gel. Asla arabayla kaçmayacağım ama bu kırmızı ay mavi anahtar nereye, nereye gittiğini biliyorum. Gel gel gel. Kesinlikle bu kapının değil. İnanmıyorsanız değil değil değil. Bak. Bak kardeşim, değil değil. Ne olur bana güven, ne olur. Bak burayı çekiçle kıracağız. Çekicim nerede benim? Onunla bir tane vuracağım şuraya da. Şuraya. Tamam, çok az kaldı. Kırım bak, çekiçle şurayı vuracağız. Ve bir tane şeyle de şurayı yapacağız. Ondan sonra kırmızı anahtarı sokacağız. Bitti. Tamam. <clears throat> Hemen koş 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 koş. Şimdi bu buranın değil mi? Ya belli zaten. Ben şu anda kaçamam. Haberiniz olsun. Bakın isterseniz. Hiçbir şekilde kaçamam. Bakın bindim. Start yok. Gördünüz mü? Binelim. İndik şimdi. Lan lan lan. Şimdi benim o çekici almam lazım. Çekiç içinde. <clears throat> Kaç katlı lan bu ev? Küçücük ev gibi gözüküyor ama içerisi yani.
Ne çekiç burada değil mi adam? Kapıdan kaçacağımız için şu anda tek kırmızı anahtara ihtiyacımız var sanki. Tek. Sadece kırmızı anahtar. Tamam. Şuradan hiç uğraşmadan şuradan atla. Hadi hadi hızlı. Hızlı ol ya. Adamın yavaş olması beni korkutuyor bu arada. E tamam bak burada gitti. Şu masayı yapak. Aha şununla mı? Not ıstık. Lan lan. Bakın şu ne hiç bilmiyorum. Bu, bu hangi şehirde oluyor? Acaba hangi şehirde oluyor? Bir dakika ben şunu denemek istiyorum. Hayır. Buradakilerle deneyeceğim. Ee, bak. Bir dakika. Şunu alayım. Şu an kapının içine soktum. Niye böyle bir şey yaptım ki ben? Neyse sıkıntı yok. Buraya girmemiz için neye ihtiyacımız var biliyorum. Gelin. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Şuradan aşağı inelim. Şuradan şuna bak. Koş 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 koş. Lan dur şimdi yukarıya çıkmam lazım. Hadi ya. Hı, tamam. Git git git. Hop hop. Lan yapamadım ya. Hop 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 hop. Güzel yapmak da pardon. Ya zevk veriyor. Yapmak. Zevk veriyor. Oğlum korkuttun lan beni. Allah'ın sana. Pardon. Niye bana bakıp duruyorsun? Neyse bana bakma tamam mı sadece? Bak tablonu yıktım iyi mi? Şimdi ne olacak? Bu buraya mı koyacak? Ne oluyor ne oluyor? Ne oldu? Abla iyi misin? Kok. Abla. Abla kalk. Abla abla kalk. Abla kalk kalk. Kalk sabah oldu, matematik sınavı var, kalk. Kalk vallahi ben de ayağım. Ah. Kalk kalk lan kalk kalk. Matematik sınavı var diyorum kalk. Kalkmazsan kalkma. Ben ne yapayım ya?
Oğlum ne yapmam gerekiyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum gelme. Lan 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 lan. Kim bu? Ne oldu? Oğlum bana zarar vermeyeceksen tamam. Bak kalk dedim. Kalktı arkadaşlar vallahi. Sağ ol. Kalktı neyse. Hadi lan ne yapıyorsun? Beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Gel geleyim lan. Hayırdır sen? Anahtar düşürdü lan ağzımdan. Bu ne işe yarıyor? Kesin ben buldum bile ya. Ne işe yaradığını buldum bile. Gel şuradan geleceksin, geleceksin, geleceksin. Ve tornavida ihtiyacımız var. Lan cidden de buraymış. Oğlum niye her zaman salladığımda doğru çıkıyor? Neyse doğru çıkması daha iyi değil mi arkadaşlar? Sen şimdi ne yapmam gerekiyordu? Buradan. Abla burada yok olmuş. Neyse. Şuradan mı gidiyorduk? Evet. Koş koş koş. O tornavidayı almam lazım. Tornavida, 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 tornavida. Gel buraya. Şimdi azıcık da abim mi oynasa arkadaşlar ya? Yok yok. Ben bu oyunu tek bitirmem lazım. Değil mi? Şimdi arkadaşlar atlayalım hemen. Neyse arkadaşlar hemen oynayalım. Ya, ama hani o kadar şey ki oy, o, o güzel atladık aslında. Abime de vermek isterdim de yani onun tableti var bir şey olmaz. Lan niye attım ya tornavidayı, ben malım ya. Ya iki saat şunu yapmaya çalışıyorum da bu olmuyor. Az önce yapmıştım kitapta ama neyse. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şuradan önce geçecek korkmuyorum. Evet. Ama yine de korktum yani. Nereden atlamam lazım? Şuradan, hayır ne yaptım ben? Nereye gideceğim? Buraya. O buradan gelecekse öleceğim galiba. Hayır ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar, arkadaşlar vallahi çok korktum. Vallahi. Aa, doğru. Bug'ı geri yapmayı unuttum arkadaşlar. Evet. Ben malım.
Bak hemen geri yapacağım. Ya bak lan ne oluyor arkadaşlar?
on dakika oyna. Bin
Arkadaşlar vallahi demek ki kazanamıyormuşuz. Ya bir daha oynamamı ve kazanmamı isterse abone olun, like atın, tamam mı? Tek istediğim bu sizden. Like atıp abone olmanızı istiyorum. Ne olur. Tamam mı arkadaşlar, bakın. Sizin için o kadar oynadım, korktum da. Hadi lan. Siz benim için bir şey yapın bari siz de. Siz de benim için bir şey yapın. Gel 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 gel. Vallahi bir daha bak yaptık. Ne haber? Neyse. Ne yapıyorum lan ben sana? Neyse ben onu sevmedim. Neyse arkadaşlar bitiremedik vallahi, değil mi Granny? Değil mi? Hadi be tek öldü. Hop. Hop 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 hop. Şöyle yaparsam olur mu? He? E, B T K öldürmen için ne yapmam gerekiyor? Buldum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ay lan! Ya ben başlarım böyle şey ya. Neyse arkadaşlar bay bay. Nasip olmuş yani, kaybettik.